Hazır mısınız?
Ben böyle duracağım.
Evet.
Bir hapşıracağım bir dakika. Allah'ım. Nereye bakınca kaçıyordu ya?
Güneşe bak.
Güneşe bakınca.
Kayıt tamam.
Başlıyor.
Tamam.
Tamam mıyız? İzmir yolcusu kalmasın o zaman. Haydi bakalım.
Copoint Design'dan herkese merhaba. Yeni bir tasarım özel programı ile tekrardan karşınızdayız. Bugün İzmir Menemen ilçesine tasarlamış olduğumuz projemiz hakkında mimarlarıyla beraber konuşuyor olacağız. Öncelikli olarak sözü projemizin takım lideri İlknur Hanım'a vermek istiyorum. Müşterimiz burada öncelikle bizim ofisimize geldiği zaman burada iki tane arazisi vardı ve bu araziye neler yapılabileceğini görmek istiyordu. Aslında bu taleple gelmişti. Bizler de öncelikli olarak buraya bir çalışmalar yapmıştık. Sonrasında gelmiş olduğumuz noktada bu arazilerden bir tanesi üzerinde tasarım yapmış bulunmaktayız aslında. E sizler sürecimizle alakalı müşterimizin ilk istekleri ve o noktadan buraya kadar geldiğimiz bu konumla alakalı neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyebilirim. Sizin de dediğiniz gibi müşterimiz ilk bize fizibilite talebiyle geldi ve biz iki arsası üzerinde fizibilite yaptık. Bize belirttiği ihtiyaç programına göre senaryolar oluşturduk ve müşterimiz şu anki üzerinde bulunduğumuz parseli uygun gördü. Müşterimiz başlangıçta bu arazimizde üç yapı yapılmasını talep etti. Sonrasında mimarımız Sultan Hanım yerel yönetmelikler doğrultusunda hesaplamalar yaptığında belli metrajlarda oluyordu bu üç yapı ve müşterimizin aslında isteklerinin biraz altında kalıyordu. Bu yüzden müşterimizin de talebiyle beraber iki yapıya düşürdük. Süreç içerisinde bu aşamadan sonra yaptığımız diğer şey şu oldu. Bunu fizibilite aşamasında da görmüştük. Arazi çok eğimli ve kayalık gözüküyor. Kaya yani kazıldığı zaman ne çıkacağını bilmediğimiz için maliyetli bir, yani daha yapıya başlamadan önce arazinin bir ıslaha ihtiyacı vardı. Bununla ilgili Şeyma Hanım ve Sultan Hanım da çalışmalar yaptılar. Islah yapılırsa ne kadar mal olur gibi. Müşterimize öncelikle dedik ki siz daha yapıyı yapmadan önce şöyle bir maliyeti, maliyeti arazinize ayırmanız gerekiyor gibi bir konuşma yaptık. Müşterimiz bunu uygun gördü. Sonrasında e, mimarımız Sultan Hanım mimari plana geçti. Sonrasında iç mimar ve peyzaj mimarı, mimar arkadaşlarımız çok güzel bir uyum içerisinde çalıştılar proje esnasında. Zaten her sabah yaptığımız toplantılarda herkes yaptığı projeyle ilgili kafasındaki soru işaretlerini ortaya döküyordu ya yaptıklarını döküyordu. Herkes fikrini beyan ettiği için sürekli proje aktif ve güncel bir şekilde ilerliyordu.
Riskleri önceden görme şansımız oluyordu. Önceden riskleri görüp müşterimizle bunu paylaşıyorduk. Genel yönetmeliklerle ilgili bir sıkıntı varsa bunu öncesinde tabii ki değerlendirip müşterimizle görüşüp ona göre adım atıyorduk. Bu şekilde sürekli toplanıyor olmamız ve bir arada çalışıyor olmamız aslında süreci çok iyi değerlendirmemize sebep oldu. Çok verimli bir süreç geçirdik. Arkadaşlarım da birbiriyle çok iyi bir şekilde uyumlu çalıştılar. Özverili bir şekilde ilerlediler. Müşterimizin bütçesine uygun, isteklerini yerine getiren bir proje ortaya koyduk.
Burada araya girmek istiyorum. Aslında sizin demin de bahsetmiş olduğunuz gibi zor bir arazi vardı. Yani şu an tasarımı yapmış olduğumuz arazi gerçekten ciddi eğimli ve burada çok iyi fikirlerle yola çıkmamız gerekiyordu. Ve geldiğimiz noktada da burada peyzaj olarak, mimari olarak baktığımızda araziyle beraber çok uyumlu bir proje aslında ortaya çıkarttığınızı görebiliyorum. Ve bu da sizin dediğiniz gibi her sabah işte beraber koordineli bir şekilde gitmenizden, öncelikli olarak müşterimizle beraber bu risk analizlerini yapıp sonrasında bu araziye onu aktarabilmekten geçtiğini düşünüyorum. Ve buradaki yapmış olduğumuz tasarımı da zor bir arazi olmasına rağmen, arazinin kendine ait bir maliyeti çıkacak olmasına rağmen müşterimizin bütçesi dahilinde bir tasarım yapmaya özen göstermişiz. Burada arazimizin bu kadar zorluğundan bahsediyorken sözü aslında peyzaj mimarımız Şeyma Hanım'a vermek istiyorum. Burada e, ilk çalışmayı yaparken kademelendirmeler, kaç tane işte bu çıkacak olan projeler üzerinden kademelendirmeyi nasıl yapmak istedik veya buradaki karşımıza çıkacak olan istinat duvarları veya çevre duvarlar bizi nasıl zorladı? Arazideki zorluklardan biraz bahsedebilir misiniz aslında bizlere?
Evet, dediğiniz gibi arazi zorluydu ama benim en çok sevdiğim projelerden birisi oldu. Bana çok şey kattığını düşünüyorum bu projenin. Başlarda normal standart araziye uygun bahçe duvarlarımızı tasarlamaya başladık ve iki parseli birbirinden ayıracak istinat duvarımızı hesapladık ve onu uyguladık. Çünkü müşterimiz tamamıyla düz bir arazi istiyordu. Biz de buna göre bir dolgu yaptık ve istinat duvarımız tamamen düz bir şekilde çıkmıştı başta bizim için. Daha sonra müelliflerle görüştükten sonra genel bir silüeti bozmamamız gerektiğinden bahsettiler. Bu nedenle bahçe duvarlarımızdaki kademelendirme biraz daha değişikliğe uğradı. Yapı yaklaşım sınırına kadar herhangi bir arazi plastiğiyle oynamamızı izin vermediler aslında. Bunu korumamızı istediler. Bu nedenle bahçenin başından, yani bahçenin girişinden itibaren düz bir arazi planlayamadık. Bunda da eğimi daha doğru bir şekilde planlayarak en azından düz ayak olmasa da rahat çıkılabilecek bir arazi planladık. Yine aynı şekilde istinat duvarlarını yaparken de bazı yerlerde ruhsatla ilgili sıkıntılarımız oldu. Burada bizim projede önceliğimiz arazimiz aşırı eğimli olduğu için İlknur Hanım da bahsettiği gibi Maliyetimiz ıslah döneminde çok artıyordu. Bu da aynı şekilde ruhsata da yansıyordu. İstinat duvarlarında duvarı tasarladık kademeli olarak ancak pabuç kısmında kademe yapmamıza izin vermediler. Çünkü her pabuç için ayrı ruhsat verileceğinden bahsettiler. Bu da ekstra bir ruhsat bedeliydi. Buna göre defalarca istinat duvarları üzerinde ve bahçe duvarları üzerinde revizelere neden oldu. Ama sonunda hem e, yerel yönetmeliklere uygun hem de müşterimizin beğenebileceği bir proje çıktı.
Aslında biz daha arazinin eğimine uygun istinatlar yaparken sonrasında belediyenin bize verdiği hani kodlardan kaynaklı çok daha yüksek istinatlar yapmamız da gerekti aslında. Yani bu süreçte de bir geri dönüş yaşadık.
Evet, kesinlikle. Dediğim gibi başta biz arkadaki istinatla öndeki istinatı biraz daha eşit tutmaya çalıştık. Ancak daha sonra belediyenin vermiş olduğu sıfır kotundan dolayı iki bahçeyi ayıran istinat duvarı biraz daha işte üç metreden beş metreye yükseldi. Burada da şöyle bir avantaj oldu. Üst kattaki evin bahçesinde oturduğumuzda manzaraya baktığımızda öndeki bah- öndeki bahçedeki işte B blok diyelim, B bloğun çatısı çok fazla manzarayı kesmemiş oldu bu şekilde. Yine araziyi planlarken müşterimizin istekleri de vardı. Burada hem havuz olsun istiyordu hem de iki kişilik bir otopark olmasını istiyordu. İki kişilik otoparkı yine eğimle çözümlediğimiz yerde planlayabildik. Ancak havuzda biraz binanın oturumundan dolayı üst blokta daha doğrusu sıkıntılar yaşadık. Çünkü dediğim gibi çekme mesafesine yaklaşmamıza izin verilmedi. Tamamıyla onun sınırında bitirmemiz gerekiyordu. O nedenle biraz e, tasarım yaparken sıkışmış durumuna geldik. Biraz daha daha geniş yayılabileceğimiz bir bahçeyken eve oldukça yaklaştık.
Yani burada aslında bizi yerel yönetmelikler bir hayli zorladığını ve tabii burada zorlarken de işte müşterimizin bütçesiyle beraber hareket etmekte bizi kısıtladığını söyleyebiliriz. E peki buradaki aslında yerleşimle beraber Sultan Hanım'a, mimarım Sultan Hanım'a da sözü vermek istiyorum. Burada arazinin yapısına göre mi daha çok e, şekillenmek istedi müşterimizin istekleriyle beraber, yoksa bölgenin yerel diline göre mi daha çok tasarımı oluşturmak istedi? Tasarımla alakalı kendisinden dinlemek isterim sürecimi.
Evet, tabii ki. Az önce de hem e, İlknur Hanım'ın hem Şeyma Hanım'ın belirttiği gibi arazi çok eğimli ve kayalıklıydı ve biz bunu bir avantaja da çevirmek istedik. Biz bu sayede biraz e, duvar maliyetini de düşürmeyi hedefledik. Yine çevreye baktığımızda iki katlı villa yapılarından oluştuğunu görmüştük. Biz de aynen o şekilde başladık. Biz tekrar aslında müşterimizin fizibilite çalışmalarından sonra, işte arsa seçiminden sonra tekrar bir o seçilen arsaya odaklanıp tekrar çalışmalar yaptık. İlknur Hanım da bahsettiği gibi yapımız iki yapıya düşmüştü ve bu işte maksimum oturum alanı ve maksimum emsal değerlerini kullanarak müşterimizin tüm mahal isteklerini karşıladık. Müşterimiz zaten bize bizim projelerimizi çok beğendiği için ve projelerimizin bazılarına çok benzer olmasını istediği için kafamıza net bir plan yerleşimi çıktı. Aslında çok fazla da öneri sunduk, işte çok fazla oynadık planla. Ama işte manzara, deniz manzarasına yönelebileceğimiz bir veranda, beraberinde salon. Yine işte balkonlarıyla o manzarayı görebileceğimiz bir plan yerleşimi ortaya çıkardık. Cephede de zaten müşterimizin biz, bizden istediği bir tasarım vardı. Bunu da yine kendi dilimizle işte yorumlayarak biraz böyle aslında müşterimizin beğendiği tarz neoklasik izler taşıyordu. İşte alın vurgusu, üçgen alın vurgusu, sütunları ve kat silmeleri, işte saçak altındaki silmeler, söveleriyle birlikte aslında bembeyaz, zarif bir yapı ama işte hem antrasit hem de beyaz rengin kontrastıyla birlikte gösterişli, vurgu sahibi de bir yapı oldu. Yani o yer yerleşimde dikkat çeken bir dış cepheye de sahip.
Burada araya da girmek istiyorum. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Fakat şey var. Buradaki bazı aldığımız aslında projeyle alakalı eleştirilerden bir tanesi de yapının dış cephe tasarımının bölgenin diline ait olmaması. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz? Tabii müşterimizin böyle bir isteği vardı, özellikle bir talebi vardı. Fakat sizin bununla alakalı görüşünüzü duymak isterim.
Evet, şöyle aslında biz bölgede mahalleyi incelediğimiz zaman oturmuş bir tasarım dili yok. Sadece sokak ve bahçe duvarlarının taş olduğunu gördük. Onun dışında da bütün hani o mahalle, o çevre belli bir e, tasarım diliyle ilerlemiyordu. Bu sebepten biz de onlara eklemlenip e, ortaya bir proje çıkarmadık. E, daha çok yine kendi içinde e, müşterimizin isteklerini karşılayan bir tasarıma yöneldik. Yani orada belli bir mahalle dokusu olsaydı aslında oradan da devam edebilirdik ama böyle oturmuş bir doku olmadığı için daha işte sakin, oraya uygun bir müşterimizin isteğini karşılayan bir yapı tasarladık.
Şey de önemliydi aslında. Hani daha önce yaptığımız bir yapı olduğu için maliyet olarak nelere, nerelere gidebileceğini daha iyi tahmin edebileceğimiz bir projeydi. Çünkü
Daha önce yaptığımız tasarım derken dış cepheyle alakalı.
dış cephe, aynen dış cephe olarak, yani dış cephe şöyle bir şey, uçsuz bucaksız olduğu için tasarım maliyeti sadece e, fugalı bir malzeme kullanması projeyi dediği gibi zarif ve dikkat çeken bir yapıya dönüştürmüş oldu. Aslında burada biz de bu konuda müşterimize çok diretmedik. Sultan Hanım'ın da dediği gibi hani cephe orada orası yeni bir yerleşme olduğu için bir cephe silüeti yok sokakta. Biz de maliyetini bildiğimiz, daha önce deneyimlediğimiz bir cephe kurgulamayı negatif olarak görmedik.
Evet, burada mesela maliyet de bizim için çok önemliydi. Gösterişli güzel bir cepheyi, evet farklı malzemeler de girebilirdik ama bu bizim maliyetimizi istemediğimiz oranda artıracağı için daha böyle tek malzemeyle ne yapabiliriz diye baktık aslında.
Burada yani bölgenin diline tam olarak uymasa da aslında müşterimizin isteğiyle beraber benim de beğenmiş olduğum bir cephe. Yani o bölgede bence farklılık oluşturabilecek bir cephe kurgusu oldu.
Yapının kendi planlama olarak tasarımıyla beraber. Burada Sultan Hanım size şeyi de bahsetmek, söylemek istiyorum, sormak istiyorum daha doğrusu. Burada aslında e, ikiz, yani iki tane aynı yapıdan yapmış olmamıza rağmen bir tanesinde bodrum kat oluşturmak zorunda kaldık. Bize biraz bu durumdan da bahseder misiniz?
Evet, dediğiniz gibi başlarken birebir aynı iki yapı düşüncesiyle başlamıştık. Fakat furkotundan dolayı bir bodrum kat ihtiyacı ortaya çıkmıştı. Bunu da şöyle değerlendirdik. Bodrum katı hizmet mekanları, depolama alanları ve daha sonrasında işte hobi odası ya da yaşam alanına dönüşebilecek yerleri kuranglezle havalandırarak daha sonrasında dönüşüme açık hale getirdik. Proje süreci keyifliydi. Müşterimizle karşılıklı olarak anlaşarak, birbirimizi onaylayarak yine ilerledik. Bu şekilde güzel bir proje çıkmış oldu. Ben tekrar bütün arkadaşlarımın eline sağlık diyorum.
Teşekkürler Sultan Hanım. Bence de yani keyifli bir süreç yaşadığınızı aslında dışarıdan yorumlayarak veya izleyecek, izleyen birisi olarak da aslında söyleyebilirim çok rahat bir şekilde. Ee, burada yapımızın tasarımıyla beraber, yani dışarıda aslında neoklasik vurgusunu yaparken içeride benim daha çok eleştirdiğim bir durum vardı. İç cephe tasarımıyla, iç mimari tasarımıyla dış mimari tasarımının aslında çok bütünleşemediğini aslında ben yani bu projemizde. Çünkü dışarıda biraz daha klasik işte fugalar olsun, kat silmeleri olsun bunlara yer verirken içeride biraz daha modern bir vurguya yer vermişiz. Buraya geçerken de sözü iç mimarımız Ece Hanım'a vermek istiyorum. Yani bununla alakalı yapının dış tasarımı ve iç tasarımının yeterince bütünleşik olmaması, müşterimizin tabii talepleri ve istekleri doğrultusunda. Fakat bununla alakalı genel olarak ve süreçle alakalı, iç mimari tasarımla alakalı neler düşünüyorsunuz bunu öğrenmek isterim.
Şöyle ki dışarıdaki fugalarda verilen iç dış efektini biz iç mekanda çok fazla veremedik. Çünkü mekanlarımıza baktığımızda daha dar ve küçük mekanlarımız vardı. Ve de ister istemez biz bu efekti vermeye çalıştığımızda duvarları şişirmemiz, daha da genişletmemiz gerekiyordu. Ama ne kadar duvar genişletirsek o kadar mekanımız küçülüyordu. Hem bu da etkili oldu hem de bu projede iç mimarda özellikle sıkıntılı olan bir bütçe durumumuz vardı. Olabildiğince o yüzden modern tarza kaymaya çalıştık. Çünkü modern tarzdaki o hani aldığımız mobilyalardan yaptığımız, ürettiğimiz mobilyalara kadar daha düz şeyler yaptık ki bütçeden daha az kullanalım. Bu da ister istemez modern tarza kaydı. Aslında çok da farklı olduğunu ben düşünmüyorum. Bunu da şöyle bahsedeyim. Kent tasarım açısından baktığım zaman her zaman iç mekanla dış mekanın birebir aynı olması gerektiğini de düşünmüyorum. Ama bir yerden de yakalayabiliriz. Dış mekan da çok beyaz, iç mekan da çok beyazdı aslında baktığımızda. Biraz da tasarımdan bahsetmem gerekirse müşterimiz dış cephede istediği gibi İç cephede de, iç mekanda da siyah antresit ve beyazı yoğunlukla görmek istedi. Bu özellikle açık mutfağımızda salon mutfak birleşikti ve açıktı. Direkt mekana girdiğimizde salondan sonra mutfaktaki antresit ve beyaz dolapları görerek başlıyorduk. Yine kullandığımız mobilyalar, seçtiğimiz tefrişlerde de bu gri ve antresit beyaz vurgusu vardı. Televizyon ünitesine entegre bir şöminemiz vardı. Orada kullandığımız malzemelerde de müşterimizin isteğiyle ahşap, özellikle bambu renkli ahşap isteği vardı. Onları kullandık. Projeye ben çok keyifle başladım çünkü e, proje İzmir'deydi. Buradaki arkadaşlarımın hepsi biliyor İzmir'e olan <laughs> duygularımı. Öyle olunca çok keyifli ve motive başladım projeye. Müşterimizle de aramız gayet iyiydi. İsteklerini çok rahat bir şekilde bana iletti ve de her aşamada müşterimizle iletişime geçtiğimiz, beraber karar verdiğimiz bir süreç oldu. Yine aynı şekilde özellikle iç mimaride Sultan Hanım da bana burada çok yardımcı oldu. Mekanlarda özellikle büyütme, küçültme yaparken, cam pencereleri yerleştirirken. Bu projede Sultan Hanım'la beraber çok entegre bir çalışma da gerçekleştirdik. Pencere yerlerinden mekanların ölçülerine kadar hepsine neredeyse beraber karar verdik. Güzel bir proje oldu, keyifliydi.
Yani burada o tarz noktasına aslında yine takılmış durumdayım. Yani bana göre bir arsaya veya bütüncül bir tasarım yapılabiliyorsa, yapılıyorsa bir arsaya girildiğimiz zaman peyzajında, mimarisinde veya iç mimarisinde, bunların üçünde bence tarzlar bir yerden tutması gerektiğini düşünüyorum. Eğer bir mimarlık, bir mimar bir dil olarak hissettirmek istiyorsak veya dokunuş yapmak istiyorsak bunu bir yerden bir dokunuş veya bir şekilde hissettirmeye ihtiyacımız var. Tabii burada müşterimizin istekleri, müşterimizin tercihleri çok önemli oluyor. Yani bu isteklerle beraber tasarımı uygulamak da işte böyle bir sonuç da doğurabiliyor. Ama ben bu tarz noktasında böyle olması gerektiğini aslında düşünüyorum. Yani dışarıda neoklasik bir tarz varken, bir e, yapı tasarım varken içeriye girdiğimizde de komple bundan ayrışmış bir modern bir tasarım ben çok örtüşmediğini düşünüyorum tasarımla alakalı. Bunu biraz daha dışarıdan izlenimleri içeri doğru taşımak, peyzaj mimarisinde de aynı şekilde aslında, peyzaj tasarımında da. Yani bir yapıdaki tasarımı peyzaja doğru aktarabilmek, peyzajda da belli alanlarda hissedebilmek ben önemli olduğunu düşünüyorum. Ama burada iç mimarideki şeye de gelmek istiyorum. Buradaki içeri girdiğimizde salon mutfak vurgusunun o ferahlığını, o rahatlığını söylemeden geçmek istemiyorum. Çünkü çok keyifli bir alan olduğunu düşünüyorum. Havuzla beraber işte havuzdan gelen o sirkülasyon alanının vurgusunun verandadan devam edip içeride salona, sonrasında mutfağa bu akışı bence çok güzel, çok tatlı olduğunu düşünüyorum projemizle alakalı.
E, şöyle Türker Bey, aslında hani yorumlarınızda tamamen haksızsınız diye düşünmüyorum. Hani daha uyumlu olabilirdi ama yapımız neoklasik değil tamamen aslında. O üsluba yakın ama modernle de birleşik. Tamamen klasik o ağır üslubun benimsendiği değil de Daha da sadeleştiği bir aslında kurgu. Çünkü modern izleri de taşıyor. Çünkü şöyle cepheler çok detaylı değil, daha sade. Aynı şekilde tabii ki iç mimaride Ece Hanım'ın da söylediği gibi biraz daha ulaşılabilir. Çünkü biz daha çok modern ve modern ya da çağdaş tasarım döneminde olduğumuz için Ece Hanım'ın seçtiği malzemeler daha ulaşılabilir malzemeler. Bu genel yorum değerlendirmede de gelmişti. Tamamen birbirinden kopuk olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yapımız da tamamen neoklasik değil aslında. Sade.
İzmir Menemen'e tasarladığımız proje hakkında mimarlarıyla beraber sohbetimizi gerçekleştirmiş olduk. Sizler de projemizin detaylarına sosyal medya kanallarımızdan ulaşıp bizlere görüşlerinizi yorum yaparak belirtebilirsiniz. Bir sonraki projelerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Geç kaldım. Geç kalmışsın.
İlknur Hanım, burada müşterimiz ara e, müş, İlknur Hanım, burada müşterimiz bize geldiği zaman İlknur Hanım burada tamam demeyeceğim, İlknur demeyeceğim. Siz niye benim her dediğime ay diyorsunuz ya? <laughs> Allah. Geçen de şeyde kamerada şey gülme efekt dedim. Ay Türkiye <laughs> Allah Allah. Ece Show diye program mı yapsak?
Olur aslında ya.
Ece Erken vardı ya sabah.
Sabahlar.
Ece şov, şey yaparız. Şov, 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 Ece şov.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.